Sevme dedim. Sevme. Seversen canım yanar. Ne haddime? Aldığım nefes bu iken canım yansa ne olur dedim. Sevdim. Bütün cümlelerden sıyrılıp ona sığındım. Yüzündeki tebessümü aldanıp gülüşüne bıraktın sonunu. Sever dedim o da sever. Çünkü bu kadar zor olmamalı. İnsan dediğin sevmesini bilmeli. Elini kalbine koyduğunda içi titremeli. Öyle tutmalı ki ellerini hayat çizgilerini birleştirmeli. Dilden değil, yürekten sevmeli. Yüreğiyle sevmeli. değilim aslında. Buradayım, tam karşında. Gözlerinin kıyısında bekliyorum seni. Bir görsen, bir dokunsa hissedeceksin. Ama göremiyorsun. Ne kadar yakınımda olursan ol, bir düş misali kalacaksın. Uzatmayacaksın ellerini. Sevmeyeceksin benim gibi. Kızmıyorum sana. Gücenmiyorum. Çünkü sevmeyi bilmiyorsun sen. Bilme yar, bilmem. Canın yanmasın benim gibi. Aşk dediğin nedir ki? Can ağrısı, yürek sancısı değil mi? Sevme yar, sevme. Ben seni canım yanı yana seviyorum. Sevme, sevme, benim canımın yandığı gibi senin de canın yanmasın, ben sevdim bari sen sevme, senin canın yanmasın, ben yine kıyamam sana, sevme yar, sevme.